Kaptan merhaba.
Merhaba.
Ee, kaptan seni bir tanıyabilir miyiz?
Ee, Mustafa Altun.
Daha önce hangi takımlarda oynadın?
Ee, beş senedir buradayım. Takımın, takımın en eski oyuncusuyum.
Kızılcabölükspor'dasın. Evet.
İnşallah daha uzun yıllar e, bu formaya emek vermeye devam edeceğiz.
Evet. Peki bu sezona gelecek olursak son anda e, oynanacağı açıklandı liglerin. E, kısa bir hazırlık sürecinden sonra lige başladınız. Bu süreci bir değerlendirir misin?
Evet. Ee, tabii hiç yaşamadığımız bir süreç yaşadık. Uzun bir süre hepimiz futboldan ayrı kaldık. Liglerin ne olacağı da belli değildi. Ee, son zaman toplandık. Az bir çalışmayla lige başladık. Ee, tabii ki zorlandık. Yeni yeni toparlıyoruz. Gün geçtikçe e, daha iyi olacağız.
Değil mi? E, peki bu e, son hafta dört iki galip geldiniz. O maçı biraz değerlendirir misin?
Ee, ilk iki maçta çok iyi oynamıştık. Çok gol kaçırmıştık. Bunların üzerine hafta içi çalışmalar yaptık. Ee, bu maç hep her maç üstüne koya koya gidiyoruz. Bu maç bulduğumuz fırsatları değerlendirdik, iyi oynadık ve güzel bir galibiyetle yolumuza devam ediyoruz.
Evet, bu güzel galibiyet başlangıç olsun diyelim. İnşallah devamı gelsin diyelim.
İnşallah.
Bu haftaki maçla ilgili olarak neler söylemek istersin? Deplasmana gidiyorsunuz.
Evet, deplasmana gidiyoruz. Ee, deplasmanda alacağımız galibiyet bizi çok farklı noktalara taşıyabilir. Ee, deplasmandan da en iyi skorla dönüp galibiyet serimizi devam ettirmek istiyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Sana başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Berkan merhaba.
Merhaba.
E seni tanıyabilir miyiz? Daha önce hangi takımlarda oynadın? Mevkin, yaşın?
Ee, benim adım Berkan Afşarlı. yirmi dokuz yaşındayım. Orta saha oynuyorum. Daha önce e, Mersin İdman Yurdu, Denizlispor'da, Pendikspor'da e, forma giydim. E, altyapım Almanya, gurbetçiyim. Almanya'dan geldim. Öyle.
Evet. Bu sezonda Kızılcabölükspor'dasın. Ee, hazırlık süreci fazla olmayan olmadan lige başladınız. Ee, geçen haftaları değerlendirir misin?
Evet, bayağı geç toplandık. E, çok kısa bir sürede bir takım oluşturdu kulüp. E, ve halen daha yeni transferler geliyor. Geldi yani son gününe kadar. Ee, yavaş yavaş e, güzel bir takım olmaya başladık. Tabii ki çok fazla bir hazırlık süreci olmadığı için hepsi biraz sıkışık oldu. Ama e, güzel bir şekilde ilerliyoruz. E, üç maçta da ge- geçen hafta sonu ilk galibiyetimizi aldık. Geç kalan bir galibiyet ama e, güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Evet, bu hafta da deplasmana gideceksiniz değil mi? O maçla ilgili olarak neler söylemek istersin?
Evet.
Hazırlıklara devam ediyorsunuz şu anda.
Tabii ki e, bugün Kemerspor maçlarına işte hazırlıklarına başlıyoruz. E, tabii ki takımın hedefi üç puan. Yani biz her çıktığımız maçta üç puan almak için çıkıyoruz. E, takım şu an güzel bir hava yakaladı ve daha güzel olacağını da düşünüyorum. E, hafta sonunda inşallah üç puanımızı alacağız.
Değil mi? Bununla başladı, devam edecek galiba.
İnşallah bu şekilde devam eder.
Takım da oturmaya başladı.
Evet, evet kesinlikle.